Şeyhülislam İbn Teymiye rahmetullahi aleyh der ki muhabbeti celbeden bazı sebepler vardır. Yani sevgiyi arttıran, Allah'a karşı sevgiyi arttıran bazı sebepler vardır. Bunu anlatalım ki Allah Azze ve Celle'nin tehdidine maruz kalmayalım. Çünkü cihattır, hicrettir, ondan sonra haram alışveriştir, şudur budur. Her gün insanların karşısına acaba Allah'ı mı razı edeceğim yoksa kendi nefsimi mi razı edeceğim diye imtihanlar geliyor. Bu kaçınılmaz bir şey. Onun için biz Allah'a karşı sevgimizi artıralım ki Allah Azze ve Celle'ye karşı bu tür meselelerde ne yapmayalım? İmtihanı kaybetmeyelim kardeşler. Onun için İbn-i Teymiye 10 tane sebep zikrediyor. Diyor ki bunları yaparsanız Allah'a karşı olan sevginiz artacaktır diyor. Birincisi diyor ki düşünerek Kur'an okuyun diyor. Eğer sizler Kur'an'ı hakkıyla okursanız Allah Azze ve Celle'ye olan sevginiz artar. Neden? Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Her kim diyor Ali radıyallahu anhu, her kim Kur'an okursa sanki Allah'la konuşmuş gibidir. Şimdi insan sevdiğiyle bizzat konuşmak istemez mi kardeşler? Tabii ki ister. İnsan birini, dünyalık birini sevdiği zaman onun peşini bırakmaz. Onunla konuşmak için can atar. O zaman Kur'an Allah'ın kelamı. Buyurun okuyun. Okuyun ki Allah'a olan sevginiz artsın diyor İbn-i Teymiye. İkincisi kardeşler, nafile ibadetlerinizi arttırın diyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın işte gece namazları olsun, bununla beraber oruçlarınız olsun, bununla beraber işte sünnet namazlarınız olsun, bunları arttırın diyor. Bunları arttırın ki Allah Azze ve Celle kalbinizdeki sevgiyi ne yapsın? Celbetsin, arttırsın diyor. Üçüncüsü ise diyor sürekli zikredin. Allah'ı zikredin. Yani diliniz sürekli Allah Azze ve Celle'yi zikretmekle ıslansın. Yine bir örnek vereyim. Düşünün kardeşler. İnsan sevdiğini hep zikreder değil mi? İnsanın aklı, fikri hep sevdiğinde olur değil mi? O zaman siz de sevdiğinizi hep zikredin. Kalktığınızda Bismillah, oturduğunuzda Bismillah, Elhamdülillah, Subhanallah, Allahu Ekber. Allah Azze ve Celle'den ne zikir öğrendiyseniz isimlerini, sıfatlarını sürekli zikredin. Allah'la beraber olmak istiyorsanız Allah'ı anacaksınız. Ne kadar çok Allah'ı anarsanız Allah'ı o kadar yanınızda bulursunuz. Allah sizinle beraber olur. İnsan sevdiğinin yanında olmasını ister. Başka bir şey istemez. Bunları biz neyle kıyas edebiliriz kardeşler? Dünyalık sevgilerle kıyas edebiliriz. Ancak gücümüz buna yetiyor. Ama teşbihte hata olmasın. En yüce misaller Allah içindir.
Bir kadın bile sevdiğin zaman peşinden ayrılmıyorsun. Sürekli ismi dilinde. Bir de seni yoktan var eden, sana bu güzellikleri veren, sana bu nimetleri veren Allah'ı hiç mi zikretmiyorsun? Hiç mi zikretmiyorsun? Vallahi müşrikler bile bazen Müslümanlardan daha çok zikrediyor. Vallahi. Ama bizim daha çok zikretmemiz gerekiyor diyebilirim. Ve Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarını mütalaa etmek, düşünmek, öğrenmek. Çünkü biz birini sevdiğimiz zaman araştırırız. Deriz ki bunun huyları nedir? Huyu suyu nedir? Bize anlatın. Bilelim. Kızıyor mu? Bu yemeği seviyor mu? Sevmiyor mu? Şunu yapıyor mu? Yapmıyor mu? Diye hemen araştırırız ki onun gözüne girebilelim. Teşbihte hata olmasın. Yine söylüyorum. En yüce misaller Allah içindir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın isim ve sıfatları vardır. En güzel isimler, mükemmel, kemal derecesindeki isimleri ve sıfatlarını öğreneceğiz. Ta ki göreceğiz ki Allah El-Kerim'dir. Bolca verendir. O. Diyeceğiz ki Allah Azze ve Celle El-Aziz'dir. Çok büyüktür, çok yücedir. Bunları öğrendikçe zaten insan temiz fıtrata sahip ise Allah'ın huzurunda, Allah'ın karşısında böyle artık hayrete düşüyor. Hayrete düşüyor. Ve kardeşler, altıncısı ise Allah Azze ve Celle'nin zahir ve batın manadaki iyiliklerini düşünüp, tefekkür edip bir an olsun saymandır diyor. Allah Azze ve Celle sana ne gibi iyilikler vermiş? Bir düşünün kardeşler. Hemen burada birkaç tane sayalım. Allah Azze ve Celle seni yarattı. Yoktun sen. Allah sana akıl nimeti verdi. Deli olabilirdin. Değilsin. Allah sana el nimeti verdi. Göz nimeti verdi. Çocuk nimeti verdi. Anne verdi. Baba verdi. Gıda verdi. Verdi de verdi. Saysak hayrete düşeriz. Deriz ki Allahu Ekber. Bu nasıl bir şey yani? Rabbim bize o kadar nimet vermiş ki. Şimdi ben bu hani dedim ya İbn Teymiye öyle diyor. Kim kime iyilikte bulunursa kalp ona meyleder. Biz Allah Azze ve Celle'nin bize ihsanda bulunduğunu biliyoruz. Bizim kalbimiz eğer bunları düşünür, tefekkür edersek, gaflete düşmezsek ona meylederiz. Allah Azze ve Celle'ye meylederiz. Başka bir şeyi sevmeyiz yani. Allah'ın izniyle. Ve yedincisi ise Allah Azze ve Celle'nin huzuruna kırık kalpli gitmekti. Yani kendini yetersiz göreceksin, eksik göreceksin. Sürekli Allah Azze ve Celle'ye karşı kendini yetersiz gördüğün zaman o zaman ne oluyor? Bu da Allah Azze ve Celle'nin sevgisini celbeder. Kazanmasına sebebiyet verir. Sekizincisi ise gecenin 3'te 2'si bittikten sonra Allah ile halvette bulunmak. Yalnız kalmak. Allah ile beraber olan insanlar kardeşler hiç yalnız kalır mı? Vallahi kalmaz. Biz tek başımıza kaldığımız zaman canımız sıkılıyor. Vallahi bu bizim gafletimizdendir. Bu bizim eksikliğimizdir. Bu bizim günahlarımızdandır. Halbuki gerçek salihler Allah ile beraber kalmak için can atıyorlar. Can atıyorlar. Bizde bu olmadığı için Allah ile halvette kalmak gecenin 3'te 2'sinden sonra, 3'te 1'inden sonra Allah Azze ve Celle'nin huzurunda tek kalmaktan çekiniyoruz. İstiyoruz ki amel yapalım başkası görsün. İstiyoruz ki infak edelim başkası görsün. Hiç Allah'a razı etme gayesi yok insanlarda. Ortam olsun, hep beraber olalım, hep beraber yapalım. Tamam, hep beraber yap da. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hira'ya giderdi, günlerce kalırdı. Bütün peygamberlerin sıfatları budur yani. Yalnız kalırdı. Vallahi seleften öyle sözler var. Öyle sözler var. Eşi kocasının ne zaman namaz kıldığını görmüyor. Geceleri kalkıp namaz kılıyor ama o bilmiyor. Hep her geldiğinde secdeler sırılsıklam. Her geldiğinde secdeler sırılsıklam. Kadın anlamıyor yani. Anlamıyor. Kim bu, ne oldu buraya yani? Su mu döktüler, ne yaptılar? Ama halbuki bakıyorsun Allah Azze ve Celle'nin huşusundan, haşiyetinden ağlıyor. Her gece. Ama gizli gizli ağlıyor. Allah ile halveti yaşıyor kardeşler. İşte bu da sevgiyi kazandıran sebeplerdendir diyor İbn Teymiye. Ve diyor ki sadıklarla beraber olacaksın. Eğer Allah'ı seviyorsan Allah'ın sevdikleriyle beraber olacaksın. Müminlerle beraber olacaksın. Düşünsene. Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsun ama Allah'ın düşmanlarıyla berabersin. İbnül Kayyım bu sözde hayrete düşüyor. Senin sevgin nerede kaldı? Ey şeytanın arkadaşı diyor. Ey şeytanın arkadaşı. Hem Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsun hem gidip kafirlerle, Allah'ın düşmanlarıyla berabersin. Vallahi bu sevgi geçersizdir. Geçersizdir diyor. Ve bunu nefyediyor. Onuncusu ise kardeşler, Allah ile arana giren bütün varlıkları yok et. Çıkart. Bu arkadaş mı giriyor araya? Çıkart onu. Para mı giriyor? Çıkart. Dünyalık bir meta mı giriyor? Ne giriyorsa. İşte bu ayette olduğu gibi. Babalarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaretiniz, evleriniz, meskenleriniz, ne geliyorsa aklınıza çıkartın. Eğer bunlar Allah'tan, Resulünden, cihattan daha sevgili ise o zaman bekleye durun. Allah fasıklar topluluğuna hidayet erdirmez. Bunlar giriyorsa, bu saydığımız şeyler ve bunun gibi şeyler Allah ile arana giriyorsa çıkart onu arana. Eğer çıkarırsan Allah Azze ve Celle'nin sevgisini Allah'ın izniyle kazanırsın diyebiliriz. Evet. Bu 10 tane maddeyi kardeşler